Son birkaç ayda malumunuz terör örgütü PKK'nın Türkiye'nin Kuzey Irak'taki üslerine yönelik bir takım saldırılar oldu ve burada şehitler verdik. Bu olaylar yeniden gösterdi ki Türkiye'nin en öncelikli dış politika konusu terörle mücadele olmalı ve hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelen açıklamalar hem de diğer ilgili bakanlıklardan gelen açıklamalardan da gördüğümüz üzere Türkiye bu konuyu öncelikli hale getirmiş durumda. Bu son derece önemli. Tabii bu yeni bir şey değil. Türkiye Kuzey Irak'a yönelik daha önce de iki farklı operasyon gerçekleştirmişti 2019 ve 2021 yılında. Dolayısıyla bu yeni yapılması planlanan operasyonun da bir devamlılığı, diğerlerinin devamı olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu noktada bir farklılık söz konusu öncekilere nazaran. Türkiye ilk kez sınır dışı bir operasyon gerçekleştirirken, Kuzey Irak özelinde konuşuyorum, bir sınır dışı operasyon gerçekleştirirken Bağdat yönetimiyle temas kurmuş durumda. Malumunuz Dışişleri Bakanları bir araya gelmişlerdi ve ortak bir açıklama yapmışlardı. Orada alınan kararlara baktığımızda Türkiye'nin bu operasyonu tek boyutlu da değil, yani sadece güvenlik perspektifiyle de değil, diğer alanlarda da özellikle ticari alanda da Bağdat yönetimiyle bir ilişki kurarak burada PKK'nın varlığını kalıcı bir biçimde sonlandırma niyetinde. Özellikle Ovaköy'de açılması planlanan sınır kapısı üzerinden oluşturulacak bir ticaret hattının Basra Körfezi'ne kadar uzanacak bu hattın hem bu minvalde okunması gerektiği dile getiriliyor. Hem de Türkiye'nin burada da daha kalıcı bir düzen oluşturma çabası içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani bu bölge terörden arındırılacak, ardından buradan kurulacak bir ticaret yoluyla bölge istikrarlı bir hale getirilecek ve Türkiye'de bu ticaret hattının kontrolü ve PKK'nın oradaki varlığının sona erdirilmesi konusunda Bağdat yönetimiyle bir işbirliği içerisinde olacak. Bu önemli bir şey çünkü hem terör örgütleriyle hem de devlet dışı silahlı aktörlerle genel itibariyle mücadele tek taraflı yürütülebilecek bir şey değil. Çünkü genel itibariyle bu tür aktörler devletlerin birbirleriyle olan rekabetlerinden beslenebilmektedirler. Dolayısıyla bu onların tabiri caizse sömürdüğü bu alanları, kullandıkları bu rekabet alanlarını sona erdirmek oldukça önemli. O nedenle Türkiye'nin Bağdat yönetimiyle bir araya gelerek böyle bir adım atıyor olması ki önümüzdeki hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan Irak'a bir ziyaret düzenleyecek. Muhtemelen orada resmiyet kazanacak bu anlaşma. Dolayısıyla Türkiye PKK'nın alternatif kaçış yollarını, yani devletler arasındaki rekabetten beslenerek elde edeceği bu avantajlı durumu sona erdirmek ve burada kalıcı bir düzen sağlamak niyetinde. Bu açıdan farklılık arz eden ve önemli olan bir mesele diyebiliriz.